Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun altı yüz doksan dokuzuncu günündeyiz.
Evet, Çanakkale Şehitliği'ne geldik biz bugün.
Evet, bu tarafı geziyoruz. Motorumuzla yola çıktık. Yarımadayı dolaşmaya çalışıyoruz.
Evet, bütün şehitliklere uğrayarak geldik. Şu an Büyük Anıt'ın oradayız. Abidenin oraya geldik. Abidenin oradan size seslenmek istedik. Gerçekten buraya gelince insan bu ruhu daha güzel yaşıyor. Hani e, her insan imkanı varsa mutlaka buralara gelsin, bunları hissetsin, bunları yaşasın istiyoruz.
Evet, imkan bulmaya da bir şey yok yani. Biletinizi alın gelin. Öyle. Güzel bir mekan. Öyle şehitlikleri falan dolaştık. Buradan da ilerideki işte Conk Bayırı falan oraları gezeceğiz.
Evet.
Şöyle göstereyim çevreyi. Biraz kalabalık ama o kadar da değil.
Yani yine iyi.
Hafta içi olduğu için büyük olasılıkla daha sakin.
Evet.
Öyle bir deniz kenarında bir anıt. Öyle. Kendinize iyi bakın.
Aynen. Görüşürüz. Hoşça kalın.